Çocuklar, adım Eren. Sizi bugün Ereniko ile Fenomen'le Video Oyun Oyuncak Kahramanı Kay. Oyuncular hadi. Yeah. Kalp ama o adam parçasını kullanıyor, kayda kılıcı kullanıyor. Ayva kılıcıma güç verin dedi Kay. O adam da dedi ki kurtlar ve ay pençeme güç verin. Sonra ikisinin birden söylemeye başladı. Ay bir kılıcı seni yenecek. Kurt ve pen Kurt ve ay pençem seni yenecek. Tuş. Sonra birden Mario çağırdı. Mario! Pokemon gibi ortaya çıktı. Hadi bakalım Mario. Kaplumbağa kapısı bu buldum. Onu aa bir de düşürverdi ama canı yine geri döndü. Videonun o halde Thomas Tesadı tesadü Thomas seni tesadü kullan. Mario'dan Mario geri döndü. Sonra Thomas tesadü Thomas'ın en, en iyi ortaya çıktı. Thomas tesadü. Uuu, gel. Şimdi sıra ne? Gel kalemi. Gel kalemi her şey çizip duruyor. Bir şey çiziyor. Araba çizdi. Sonra da arabaya saldırdı. Bir de piu diye güçlendi. Sonra birden en iyi dostunu çıkarttı. Transformers. Onlar birlikte dövüşüyor. Sonra birden aa yedim çünkü bu sıvılaştırmaydı. Şimdi en iyisi. Kıç ayak. Kıcı onu çıkarttı. Sonra yine ne bu geldi. Hadi Nado. Çarptı ona. Aa, bir şey, bir şey geldi. Sonra birden bir tane su için parçasını alıyor ve onu ateş topu bunu, bunu tren gibi olarak oynuyor. Huu, ha gibi koyma yiha hı tı tı Oo. Sonra güçlerini birleştiriyorlar. Hadi süper güç birleşimi. Uç, uç. Hadi bakalım. Uç. Evet. Videoma abone ol.